Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzda Steal a Brainrot'un yasaklanmış sunucusuna girdim. Evet arkadaşlar, bu sunucu yasaklı sunucu. Çünkü sürekli Roblox'tan banlanıyor bu sunucu. Neden mi banlanıyor? Çünkü burada istediğiniz şeyleri yapabiliyorsunuz. Admin komutu herkese açık. Ayrıca Roblox'ta event ve morph hilesini de açabiliyorsunuz. Bugün mükemmel olacak, mükemmel. Şimdi Tuna'yı çağıracağım ve hep beraber en iyi hesabı yapmaya çalışacağız. Tuna, Tuna neredesin?
Boom. Ah! Ha ha.
Ne yapıyorsun Tuna ya?
Abi seni korkuttun mu?
Korkutma beni, Allah Allah. Roblox'ta hileyle beraber en iyi base yapmaya çalışacağız. Kim en iyi yaparsa o kazanacak.
Ya benim ya benim. En iyi base'i ben yapıyorum zaten.
Hayır, ben yapacağım en iyi base'i, göreceksin. Arkadaşlar Samet en iyi base'i yapar diyenler yoruma 5 yazsın. Hayır, Tuna en iyi yapar diyenler 6 yazsın. <laughs> Tabii ki de ben yapacağım.
Yo, kim dedi onu? Kim dedi?
Ben dedim, ben dedim. İlk önce arkadaşlar size şunu göstereyim. Burada Robux tarafı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Max Luck diye bir şey. Yani luck şans demek. Buradaki karakterler şanssız dandik karakterler. Şöyle alayım mesela bir tanesini. 750 dolar. Saniyede 7 dolar veriyor. Tuna, burada iyi karakter var mı? Burada iyi bir karakter.
Şimdi bir tane spamlanacak bak. Bana bim, bana bo. Uy, gördün mü?
Sen yaptın değil mi? Sen yaptın değil mi? Sen yaptın değil mi? Doğru söyle.
Yo, kesin ben yapmadım.
Doğru söyle, sen yaptın. Ne oluyor lan? Arkada havada kaldı.
Kesin ben ya. Aa, oha! Bu ne oluyor?
Oo. Vallahi luck giriyor arkadaşlar. Şansımızı arttıracağız öncelikle. Burayı 10 yapıyorum arkadaşlar. İşte oldu. Gelen karakterlere bakın. Allah, direkt secret geldi. Bak bak, gelene bak, gelene bak.
Ne oluyor? Bu karakter nereden geliyor?
Doldur doldur doldur.
Uy.
Şansı aç. Tamam, secretları al, secretları.
Uy.
Oo! Sen mi aldın?
Uy, 25 milyon mu?
Tamam hadi, sen aldığın için ben almıyorum bunu.
Evet. Git buradan.
Almıyorum, tamam, bıraktım sana. Evet, yeni gelenleri alacağım ben, yeni gelenleri.
Yeah, sağ ol.
Rica ederim.
Ya bende karakterler gözükmüyor. Normal mi?
Gözüküyor oğlum, burada seninkiler dolu işte. Allah Allah. <laughs> Hadi ya.
Abi <laughs> ne yapıyorsun şu an?
Dur dur. <laughs> Gidiyordu benim yerime, ne güzel ya. Neyse, alamadım onu. Dur o zaman, benim aldığımda sen almayacaksın.
Aa.
Dur burada, dur burada. Bakalım sen. Oo! Ben bunu alıyorum. Esolak kololak. Esolak kololak alıyorum. Esolak kololak.
Bak buradaki bile çok pahalı.
Dur bakayım, benimkisi mi daha iyi? Onunkisi mi? 25 milyon veriyor. Benimki 180 milyon. Aldın mı bisikleti?
Yo, alamıyorum ki abi. Base'im full. Ve hiçbir şey göremiyorum.
Dur o zaman, ben aldım.
Abi.
Oo!
Abi. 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 Aa.
Los kombinasyonu aldım ve OG geldi. OG geldi. Bu ne? Şunu sat, şunu sat. OG'yi alacağım. Şunu alıyorum, şunu alıyorum, şunu alıyorum.
Abi.
Alamıyorum. O para yetmiyor galiba.
Hayır.
Para yetmiyor. Gitti. Gitti gitti. OG gitti.
Abi sen benim paramı görüyor musun?
Göreyim arkadaşlar, bakalım. Nane. Nane. Oğlum senin paran naneyi yemiş. <laughs> Bu nasıl para?
Ya Sondakine bak. Infinite diyor.
O ne demek ya? O ne demek? Nasıl yaptın onu?
Abi yaparım. Benim yollarım vardır.
Tamam bak fullüyorsun. Fullledikten sonra karşılaştıracağız, tamam mı? Hangimizinki daha iyi diye. Fulle karşılaştıracağız.
Of ya.
Sonra arkadaşlar kat çıkacağız. 2-3 kat yapacağız. Gökkuşağı base'i yapacağız. Devamında nükleer bomba patlatacağız. Tuna hazır mısın bombaya?
Nükleer mi?
Evet, sana söylemedim.
Hayır ya.
Sürpriz yaptım onu, biliyor musun? Sürpriz olsun dedim. Oo, benimki fullendi. Gel Tuna gel. Seninle beraber karşılaştırma yapacağız şimdi.
Bak. Ya abi ben her şeyimi sattım ya.
Niye sattın?
Hemen bir alayım. Güzel şeyler alıyorum.
Tamam, gelenlerden güzel şey al. Şu an Tuna'ya hiç güzel karakter gelmeyecek. İzleyin şimdi. Allah Allah, Tuna neden güzel karakter gelmiyor?
Gelir.
Gelmiyor. <laughs> Bekleyelim o zaman.
Bana inan.
Evet, Secret gelmesini bekleyelim.
Bana inan.
Secret duası etmen lazım. Yoksa gelmez Tuna, haberin olsun.
Tamam bir dakika. Şimdi söylüyorum üç öyle. Ey! Steal a Brainrot tanrısı. Bana en güzel verdiğim Brainrot'u ver. Aa.
Olmadı olmadı. Daha güzel.
What?
Oo! <laughs> Oldu mu?
What? Milyon?
Harbiden işe yaradı.
Abi parasını görüyor musun? Abi parasını görüyor musun?
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Bunu ben de yapmadım. Kim yaptı ya? Arkadaşlar şans şeyi de kapalı. Gerçekten Tuna çok şanslısın. Tamam açtım. Şans şeyini açtım. <gasps> Oh, şuna bak şuna bak. 1.8 milyon veriyor. Oo, onu alabildin mi?
Abi ben seni geçtim.
Bunu nasıl alıyorsun?
Evet abi seni geçtim. Easy.
Bir şey diyeceğim, ben bunu alamıyorum. <laughs> Ben bunu alamıyorum. Param yetmiyor. Sen nasıl yaptın paranı öyle? Söylesene bana.
Ya söylerim az sonra. İlk önce bu iki tanesini de alayım.
Tamam ya arkadaşlar.
Tamamdır abi geliyor.
Birinci katta Tuna sen kazandın, kabul ediyorum. Çünkü ben bunu geçemem ki. Bu fil OG.
Abi de buna bak. <laughs> Sende bu var mı ki?
O da çok iyi. Gel benimkilere bak.
Görüyor musun?
Gel benimkilere bak. Tamam sen geçtin. Benimkilere bakalım arkadaşlar. Tuna birinci turu kazanıyor. Maalesef kaybettik arkadaşlar. Çünkü OG'yi alamadım. <laughs> Param yetmedi. <laughs>
Bakalım. İyi Coco Fanto. İyi Spiderini. Oo abi ama seninkisi kötü ya. Sadece lava.
Hadi be.
Oo kombinasyon iyi.
Evet güzel.
Ve grande var. Vay.
Güzel şeyler var değil mi?
İyiymiş ama kötü. Kötü.
O zaman şimdi rebirth yapmayı göstereceğiz arkadaşlar. Bu oyun yasaklanan oyun demiştim size. Neden yasaklandı biliyor musunuz? İstediğiniz her şeyi anında yapabiliyorsun. Şimdi benim base'ime bak, base'ime bak, base'ime bak ve bana bak şimdi.
Bakayım.
Bak, bak. Rebirth yaptım 1, 2.
Aa, nasıl?
Gördün mü bak.
Nasıl ya?
Bak bak tak tak. Böyle arka arkaya karakterleri almadan rebirth yapabiliyorsun.
Oha.
İkinci katı çıktık değil mi?
Uy.
3'e gidiyorum. İzle şimdi, izle şimdi. Evet geldi mi 3? Tuna 3. kata çıkıyoruz.
Vay be.
İnşaatçı lazım mı bize?
Yo bence lazım değil. Abi sen benimkisini gördün mü peki ya? Benim base'ime bak. Bak ne yapacağım. Hokus pokus.
Oo, sen buradan nasıl onu yaptın?
Yaparım abi.
Ya arkadaşlar Tuna bütün hileleri öğrenmiş ya.
Yaparım.
Ben daha yapamadım. Sağ taraftan mı ya? Look base yazıyor. Look base. Robux verdin değil mi Tuna? Robux verdin değil mi?
Yo
Of ya. 35 T vereceğiz. Ben şimdi fullleyeyim burayı. <laughs> Tuna'ya yetişmemiz lazım. Tuna çok hızlı. Aa bitti. Tamam, ben yapmış oldum şu an arkadaşlar. 3 kat birden fullendi.
Abi bir şey diyeceğim. Joinlenmem gerek çünkü aslında benim oyunum glitchlendi. Hadi bay bay.
Oğlum bunda nasıl bir hile var arkadaşlar? Ben reverb yaptım. Bütün karakterlerim gitti. Şuraya bakın, offline falan diyor. Gözükmüyor hiçbir şey karakterlerimde. Ama Tuna'nın karakterleri donuyor. Tuna reverb yapınca senin karakterlerin niye gitmedi?
Abi bilmiyorum. Sende de öyle oldu ki.
Benimkiler gitti, baksana buraya.
Aa, çünkü sen kötüsün.
Ya doğruyu söyle, nasıl yapıyorsun burayı? Offline diyor oğlum. Offline ne ya? Ya bana kötüsün deyip durma bak, seni geçeceğim. Los Tralalitos alalım.
<laughs> No my hotspot.
Güzel şeyler mi alıyorsun?
Evet.
Al al.
Göreceksin ne oldu.
Al al.
Ya.
<laughs>
Elimdeki şeyi görüyor musun? Bak neymiş?
Ne o?
Sence neymiş o?
Ne o? Oha, jelibon değil mi o?
Abi hiçbir şey de yapmıyor ya. Bu ne?
Jelibon, jelibon.
Aa, bu gözükmüyor zaten.
Dur ya, ben alacağım. Güzel karakterler alacağım artık. Benim karakterlerimi alma. Oo tamam, bunu alıyorum.
Duyuyorum.
100 milyon. 100 milyon. Oğlum bana da karakter bıraksana ya. Hep güzeller alıyorsun. Aa arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Oğlum bekle sen, bekle bekle. Bende şöyle bir şey var arkadaşlar. Admin kısmına tıklıyorsunuz. Burada spam brainrot diyor. Buradan hoşuma giden bir karakteri spamlayacağım. Mesela ne yapalım arkadaşlar? No my hotspot'u seçiyorum. Bunun mutasyonunu rainbow yapıyorum. Ve gücünü de arkadaşlar 10.000 gücü yapıyorum. Bu 10B. Neyse arkadaşlar, onu tam bilmiyorum. 10B gücü yapıyorum. Speed'ine de bir şey demeyelim abi. Spam diyelim. O benim, o benim, o benim, o benim. Ben yaptım onu. Gökkuşağı benim, gökkuşağı benim. Uf, işte bu. İşte bu arkadaşlar, bakalım. 19 milyon mu veriyor? Ne veriyor bu? Vallahi okuyamıyorum arkadaşlar. Bunu özel sipariş yaptım. Bakalım başka özel sipariş ne yapabiliyorum? Ha, yorumlarda birisi demiş ki Samet abi Job Job Sahur yap demiş. Tamam, Job Job Sahur'u alev gücüyle yapıyorum arkadaşlar. Alev gücü. Şunu iptal ediyorum. Alev gücüyle doğsun abi Job Job Sahur. İşte geldi. İşte geldi. 10 milyon veriyor arkadaşlar. Aldım bunu da.
Abi senin geçen o hotspot karakterin niye senin yerinde değil?
Ya çaldın mı bir şeyler benden? Çaldın mı benden? Çaldıysan var ya bozuşuruz ha. Oğlum çalma alarmı da gelmedi bana. Alarm sesi geliyordu böyle bip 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 ses gelmedi. Arkadaşlar Tuna o kadar hesaplarımdaki şeyleri çalıyor ki hiçbir şey yapamıyorum. O zaman yeni taktik yapacağım. Bu ne oğlum, yine bomboş. Benim aldığım karakterler nereye gidiyor? Üst kata mı gidiyor? Üst kat da boş. Ben bir oyundan çık gir yapıyorum arkadaşlar. Böyle olmaz. Bu böyle olmaz. Evet arkadaşlar, oyundan çık gir yaptım ve karakterlerim gelmiş. Şuraya bakın arkadaşlar. Çok iyi karakterlerim var. 15 milyon veriyor. 18 milyon veriyor. 22 milyon veriyor. Bu ne lan? 100k mı? Oğlum Brain God'ın ne işi var burada ya? 100k veriyor, bunu sattım. Ya Brain God'mış bu da. Bunu da satıyorum.
Abi OG geçiyor, haberin olsun.
Ha sen bana parayı söyleyecektin. Nasıl yaptın o parayı? Alamıyorum ben bunu.
Söyleme.
Friend boss. Oğlum nasıl?
Tamam lan sen görürsün. O zaman ben onu parayla alamıyorsam arkadaşlar morpa dönüşürüm ve gizlenerek alırım.
Gel buraya.
İzleyin şimdi. Buraya geliyorum arkadaşlar. Hemencilik güzel bir morp olmalıyız. Las Vegas Saturnitas. Bundan oluyorum arkadaşlar. Lava gücü. Üstüne de lav koyuyorum. Hop morp diyorum. İşte dönüştüm. İzleyin şimdi arkadaşlar. İzleyin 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 izleyin. İzleyin. Oha 2,5 dakika mı?
Bir şey diyeceğim. Bu niye giremiyor? Ha, bu çünkü kapalı olduğu için. Hadi bakalım gel bakayım. Gelebilirsin de herhalde.
Aha. Girebildim. Vallahi girebildim. Selamun aleyküm. En güzel yere girdim arkadaşlar. <laughs> İşte plan işe yaradı arkadaşlar. Şimdi bu OG'yi çalacağım. İki tane var onda. Bir tanesini biz çalalım değil mi? Şöyle kapıya yakın alana gidelim. Hop. Selamun aleyküm. Aha, aldım. Vallahi aldım. Vallahi.
Ne oluyor? Hey! Hey!
Ye, bir şey yok. Bir şey yok. Olamaz. Olamaz arkadaşlar.
Iy, sahtekarmış.
Olamaz ya. Olamaz ya.
Bilirdim.
Olamaz ya. <laughs> Yakalandık yine ya. Of ya. O zaman bizim şu parayı arttırmayı bulmamız lazım arkadaşlar. Hemencilik bulmamız lazım. İndeks kısmına bakalım. Set money. <gasps> Set money. Set money. Buradan böyle sınırsız yapsak. Enter desek. <gasps> Tuna parama bak.
Ne? 1 TVG mi? Ha, bende sonsuz para var ya. Ne diyorsun?
Oğlum sende nane var. Nane nane. Bende 1 TVG TVG TVG.
Ya abi sondaki şeyi görüyor musun? INF yazıyor. Infinite yani.
Sınırsız demek mi?
Evet.
Tuna'nın yaptığı hileyi bulduk. Tamam şuraya ben de sınırsız yapıyorum. Sonuna kadar basıyorum arkadaşlar. <laughs> Sonuna kadar basıyorum. Aha benim param ne? 1E79. Bu neymiş ya? İnşallah bir daha OG gelir arkadaşlar. Hemencilik alacağım. 3 katı da fullememiz lazım şu an.
Abi ya senin paran çok çok acıdı. Aa, ya abi yeter ya.
Dandik şeyler geliyor ya. Secret gelsin. Satıcıda güzel eşyalar var mı? Onlara bir bakalım.
Abi kötü ya kötü. Hiçbirisi de çalışmıyor ya. Ya böyle bir satıcı da ya.
Çalışmıyor mu? Aa. Oo, burada güzel şeyler var. 6 milyon, 25 milyon. Oo, sabanca mabanca. Oğlum bununla görünmez olmamız gerekmiyor muydu ya arkadaşlar? Bu ne böyle? Nateo.
Teo. Abi o kim ya Mateo? Çok kötü birisidir kesin.
Sana kalp hediye ediyorum. Sana kalp.
Abi o sesi duyuyor mu? Şey diyor sanki. Karker diye bir ses geliyor. Düşündüğüm şey mi? Oy, bu ne?
Sen mi yaptın? Doğru söyle, sen mi yaptın?
Yo, ben yapmadım.
O kar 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 kur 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 benim o.
Aa, ne oluyor? Aa.
<laughs> Alamıyor, alamayacak, alamayacak. Haydi oğlum karker yürü hadi. Hadi.
Aa.
Aa.
No.
Oo ben daha iyisini buldum. Daha iyisini buldum.
No.
Aldın mı? Karkeri aldın mı ben? Karkeri aldın mı?
Samet abi. Samet abi ben seni alacağım. Her şeyini alacağım. Yeminle ederim her şeyini alacağım.
<laughs> Aa, base'imi kilitliyorum arkadaşlar. İşte bu. Oğlum yürü git lan. Yürü git lan. Yerini gördüm senin. <laughs> Yerini gördüm senin. Aa, üst katta bakalım arkadaşlar karakterlerimize. Çok iyi be. Çok iyi.
Kimse yok, kimse yok. Allah Allah.
Ey oğlum benim anneni. Ey çıktı sıra kurabiye yaptım sana.
Annem mi geldi?
Evet.
Anne neredesin? Anne neredesin?
Dışarıdayım.
Vallahi bulamıyorum arkadaş. Oo, bir T veriyor. Vallahi anne göremiyorum seni. Sesin geliyor, sen yoksun ya.
Ya gel oğlum ya, kurabiye yiyeceksin sonuçta.
Nereye geleyim anne?
Tuna'nın yerine git, ben oradayım.
Tuna'nın yerine mi gideyim? Gidiyorum.
Evet, ben oradayım.
Gidiyorum, gidiyorum. Oo, Tuna'dan karakter çalalım arkadaşlar. OG varmış burada, bunu çalalım. Oo, selamun aleyküm. Oo, susun arkadaşlar. Ne oluyor lan? Oo, selamun aleyküm. <laughs>
Aa, ya selam. Hey, o benim.
Tuna sen benden mi çalıyordun? Benim çaldığım daha değerliydi sanki. OG çaldım da.
Oo, of, oh. <laughs>
Tuna'nın planı pek işe yaramadı gibi. <laughs> Üst katı da bitirdikten sonra map'imin rengini değiştireceğim arkadaşlar. Evimin rengini değiştireceğim. Yani sınırsız en son seviyeye getireceğiz. Benim base'im dolduğuna göre şimdi de arkadaşlar artık event vakti. Burada istediğimiz eventleri yapabiliyoruz. Çünkü admin komutum var. Buradan bir tane eventi ben yapacağım arkadaşlar. Kendi şeker eventi yapalım mı? Şeker ve server diyoruz. Start. 14 dakika diyor ya. 14 dakika diyor. Oldu mu? Oy oldu. Yo, 14 dakika sürecek bu. Tamam, şu an event oluyor.
Abi bir şey diyeceğim.
Evet.
Abi önemli. Ben niye şarkılar duymaya başladım? Sana da geliyor mu?
Yo, çalmıyor bende.
Konser yap.
Tamam, konsert yapıyorum.
Konser yap. Konser yap.
Server'ı seçiyorum. Start diyorum. Vay!
Oha, geliyor.
Konser başlıyor.
Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Ekranım bozuldu. Arkadaşlar ekranım bozuldu.
Abi ben de bir şey görmüyorum. Yardım.
Tuna beni görüyor musun? Elma. Oh! Bir şey diyeceğim, zıplıyorum.
Oo.
Uuu. Tuk tuk sahur geldi.
Oha, tung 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 sahur var.
Tuk tuk sahur geldi. Oo, bu konser çok güzelmiş.
Abi niye hiç şarkı çalmıyor?
Tamam, ben sana şarkı söyleyeyim. Tup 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 tup. Samet Parlak geldi. Tuna ile birlikte Roblox oynuyor. Aboneler like atıyor. Tup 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 tup.
Niggers, niggers.
Niye benziyorsun?
Abi bir şey demedim ya.
Sen söyle o zaman. Sen söyle, sen söyle.
It's always around me, all this noise, but not nearly as loud as the voice saying, let it happen, let it happen. It's gonna feel so good, just let it happen.
Bu sesin üstüne ne gelir biliyor musun kardeşim? Bu sesin üstüne nükleer bomba gelir.
Ne?
Ya hak!
Ne?
Dur oğlum dur. Nuke'yi aldım, Nuke'yi. Oha!
Time to cover my soul. Dolandırıldı.
Dolandırıldık galiba.
<laughs>
Oğlum nükleer bomba niye patlamadı? Evet arkadaşlar, kazıklanmaya devam ediyoruz o zaman, bir daha deniyorum.
Geçiyor. En sevdiğim.
Aldım, kara deliği aldım. <laughs> O da mı çalışmıyor?
Aa abi kazıklandık ya.
Bir şey söyleyeceğim, bu ayıp değil mi bunların yaptığı? Ayıp değil mi arkadaşlar, ayıp değil mi? Dolandırıldık ama bayağı eğlenceli şeyler yaptık bugün. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla Roblox videosu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşürüz. Ekranda tıkla gel. Bay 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 bay.